Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Holo'yu inceleyeceğiz, Hot'u inceleyeceğiz. Son durum nedir, artar mı, azalır mı, ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım isterseniz. Daha önceki videomda arkadaşlar şöyle bir düşen trend yapısı oluşturduğunu ve bu trendin üst bandının direnç rolü oynadığını, bu noktaya geldiğinde satıcı baskısıyla karşılaştığını söylemiştik ve bunun kırılımıyla birlikte hareketin sertleşeceğini ve şu üst banda kadar deneme ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi erkenden bir sıfır nokta doksan bir seviyelerinden red yedi ve şu anda aşağıya doğru indi. Peki Holo'da şu anki durum nedir? Şunu silebiliriz artık. Şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar ilk gördüğüm yapının ben bir yükselen üçgen yapısı olduğunu görmekteyim. Onu da sizin için hemen çizeceğim. Şöyle, evet, bir saniye düzeltelim biraz. Evet. Bir yükselen üçgen yapısı mevcut arkadaşlar. Yükselen üçgen yapılarının özelliği şudur arkadaşlar. Dipler her defasında daha küçük değerler alırken bakın dipler her defasında daha az dip oluşturuyor. Tepeler aynı noktalardan red yiyor. Bakın burada red yemiş, yine burada red yemiş. Yani arkadaşlar yükselen üçgen yapılarında dipler her zaman için daha az değerler alır. Tepeler de orada aynı noktada red yer. Ve yükselen üçgen yapıları yüzde doksan olarak yukarıya doğru kırılım gösterirler. Yani yukarıya kırılımı beklenir arkadaşlar. Ama garantici kişiler ne yapar? Kırılımı bekler. Yani kırılımı bekleyip işe girmek daha iyidir. Eğer bu kırılım gerçekleştiği anda girmek veya bunun altına kırarsa da ona göre girmek daha mantıklı olur. Peki yukarıya doğru kırıldığını varsayarsak ilk hedefimizin sıfır nokta sıfır bir dolarlara kadar gitme potansiyeli olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ama şöyle bir sorun da var arkadaşlar. Bu yükselen üçgen yapıları kırılmadan önce böyle sinirinizi bozana kadar bu üçgen içerisinde gidip gelebilir. Yani bir türlü e, kırılımı göstermeyebilir arkadaşlar. Psikolojinizle oynayabilir. Onun için de yani takip etmeniz lazım. Tam kırılıma göre gireceğin, girecekseniz e, bu kırılımı takip etmeniz lazım. Ya üçgenin altına doğru kıracak, altına doğru kırarsa ise hedefimiz neresi olur? Mesela şöyle geldi, şuradan kırıldı diyelim. Şunu pardon, şunu alalım. <clears throat> Bunu alalım arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra kırılımın şöyle bir yerden gerçekleştiğini varsayalım. Evet. Son anda buradan kırıldı ve ilk hedefimizin yani ilk desteğimizin sıfır sıfır elli dört dolarlara kadar gitme potansiyeli olduğunu ve bunun öncesinde sıfır sıfır altmış bir dolar seviyelerinde bizim desteğimizin bulunduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Yani kırılım aşağıya doğru gerçekleşirse sıfır sıfır elli dört dolaylarına kadar gitme potansiyeli maalesef ki mevcut arkadaşlar. Ama dediğim gibi yükselen üçgen yapıları genel olarak yukarıya doğru kırılım gösterirler arkadaşlar. Bir de arkadaşlar E M A Ribbon'dan bakalım isterseniz. E M A Ribbon'dan e, çok beğendiğim yapı şu arkadaşlar. M A elli üzerinde çok güzel bir şekilde desteğini buluyor. Hem M A elli desteği hem de bakın zaten bu bizim Trendline desteği ve e, bir de Fibonacci desteğimiz de bulunmakta sıfır sıfır yetmiş altı dolaylarında.
Bu üç desteğin de arkadaşlar güçlü bir şekilde burayı savunduğunu görebiliyoruz. Yani buradan artık yukarıya doğru senkronize artışlar gelebilir mi diye düşünüyorum ben açıkçası. Tabii ki buna Bitcoin'in izin vermesi lazım arkadaşlar. Holo diğer coinlere göre şu an daha sağlam duruyor. Bunun da nedeni çok belli. dört saatlikte M A yirmi üzerinde kalmayı başarabilen sayılı altcoin'lerden birisi arkadaşlar. Yani Holo e, yükselebilirim imajını bana daha çok veriyor gibi duruyor arkadaşlar. Peki bu da E M A Ribbon'da da baktığımız zaman sıfır sıfır altmış yedi dolaylarına kadar gitme potansiyeli olduğunu, yani bunun kırılımdan sonra sıfır sıfır altmış yedi dolayları, daha sonrasında sıfır sıfır altmış bir ve sıfır sıfır elli dolar seviyelerinin önemini zaten konuştuk arkadaşlar sizlerle birlikte. Bir de arkadaşlar benim gördüğüm diğer bir yapı da şu arkadaşlar. Onu da sizle e, paylaşmak istiyorum. Hemen çizeceğim. Arkadaşlar bu yapı Elliott dalgası olarak adlandırılır. Şöyle çizeceğim. Bunu da çizeceğim. Evet. üç. Evet. Şöyle bir yapı oluşabilir arkadaşlar. Elliott dalgasında impulse correction, impulse correction, impulse. Yani düzeltmeli yükselişler olarak adlandırır bunu Elliott ve beş hamleden sonrasında yeniden bir düzeltme geleceğini söyler. Yani bu hala dördüncü hamlesinde. Ben bunun üst bandı denemeye gidebileceğini ihtimalini e, gidebilme ihtimalini düşünüyorum açıkçası. Ama dediğim gibi e, nasıl yapılabilir? Stop loss kullanılabilir arkadaşlar. Hemen şu desteğin altına yaklaşık olarak yüzde dörtlük yüzde beşlik bir stop atılabilir. Bu sayede e, aşırı düşmelerden de kendinizi koruyabilirsiniz arkadaşlar. Eğer girmeyi düşünüyorsanız bu şekilde bir alım lokasyonu oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de neye bakabiliriz? E, T D Sequential'a bakalım. Tom DeMark ne diyor? Evet, Tom DeMark bakın çok milimetrik yerde sat emrini vermiş. Tam burada bu noktada satı vermiş ve hala kırmızı beşe kadar yakmış yani. Ee, yani burada dediğim gibi bir yeşil bir yakması bile şuradan şu üst bandı denemeye gideceğiniz bize gösterir arkadaşlar. Buna da Bitcoin'in izin vermesi lazım. Onu da gayet iyi biliyoruz. Ve bakın R S I ellinin nasıl bir destek rolü üstlendiğini de görmekteyiz. R S I ellide kendisine tam desteğini bulmuş ve bunun Bunun da zaten bizim normal e, Fibonacci desteğine de denk geldiğini belirtmek isterim arkadaşlar. Yani dediğim gibi R S I ellinin üstünde kaldığı sürece ve aynı şekilde E M A Ribbon, E M A Ribbon yirmi e, şu arkadaşlar şunun altına atmadığı sürece, M A elli, M A yirmi üzerinin altına atmadığı sürece hiçbir şekilde bir sorun olduğunu düşünmüyorum ben arkadaşlar. Yeniden bu kanalın üst bandını, alt bandını, üst bandını, alt bandını şeklinde deneyip ve en sonunda bir yerden kırılımını göstereceğini düşünüyorum ve yukarıya yönlü gösterme ihtimalinin daha fazla olduğunu zaten söyledik arkadaşlar. Bir de neye bakabiliriz arkadaşlar, onu da hemen sizin için açacağım. Bollinger bandımızı açalım. Bollinger bandı burada ne diyor? Evet, Bollinger bandı da yaklaşık olarak orta bandı zaten yine bu desteğe gelmekte. Evet, zaten en kritik noktasının şu destek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar ya. Hem normal bu destek hem de burası olduğu için üç üçlü destek rol üstlenmiş. Hem de dördüncü destek de Bollinger bandından gelen bir destek var. T D Sequential'a göre de muhtemel direnç alanının sıfır nokta sıfır bir dolar olduğunu ve sıfır nokta sıfır on bir dolar olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bir de gösterebileceğim diğer bir yapı da arkadaşlar şu olacak.
Şunu da silelim. Burada arkadaşlar bu kırılımı gerçekleştireceği zaman aynı zamanda bir fincan bir de kulp oluşumu da mevcut olacak. Onu da sizin için çizmek istiyorum. Yani hem bir e, fincan oluşturacak. Şöyle güzel bir fincan var. Hem de arkadaşlar şöyle bir kulbu da oluşacak. Fincan kulbu. Yani bu kırılımın gerçekleştiri, gerçekleştiği yer aslında hem de bir fincan kulp formasyonunun gerçekleştirdiği yere denk gelmekte. Yani bunun kırılımı. Bu kırılımla da ilk hedefimiz şu küçük fincanın önce boyu kadar olacaktır. Yani ilk hedefimiz şu olacaktır. sıfır sıfır bir dolar seviyeleri. Daha sonraki büyük hedefimiz ise bunun hedefi olacaktır arkadaşlar. Bunu da sizin için bir daha çizeceğim hemen. Evet, bakın gördüğünüz gibi yine aynı noktalara denk gelmekte olduğunu zaten görüyoruz. sıfır sıfır on iki dolaylarını çizmiştik arkadaşlar. Yani gitme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar hem Elliott dalgası olması hem de e, yani bu noktaların eski bir direnç alanına denk geldiğini görmemizden dolayı ben buranın ilk defada açılabileceğini pek düşünmüyorum. Biraz zorlayacaktır. Daha sonra kırılımla birlikte hareketin daha da sertleşeceğini düşünüyorum. Çünkü önümüzde muhtemel bir direnç alanı kalmadığından dolayı arkadaşlar hareketin boyutu çok daha sertleşecektir. Holo için bir de gelecek hedeflerine bakalım isterseniz. Holo'nun kaç dolar potansiyeli var? Evet, bunları şey yapalım. Holo'nun destek dirençleri bu şekilde arkadaşlar. Bunları kaydedebilirsiniz. Sizin için de daha sağlıklı olacaktır. İlk İlk alanımız arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir dolar seviyeleriydi. Daha sonra sıfır sıfır on iki dolar, sıfır sıfır on beş dolar, sıfır sıfır iki dolar, sıfır sıfır otuz iki dolar ve sıfır sıfır otuz sekiz dolara kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Holocoin yani son zamanlarda hacimiyle birlikte e, çok önerilen coinler arasına girdi. Bakar mısınız şu hacime? Yani neden olmasın diyorum. Olma ihtimali mevcut arkadaşlar. Ama dediğim gibi stop kullanırsanız kendinizi şu düşüşlerden aşağıya doğru kırılımlardan korursunuz arkadaşlar. Çünkü stop e, bura, burayı kırdığı anda ilk geleceği hedefin sıfır sıfır altmış bir sonra sıfır sıfır elli dolaylarına kadar gelme potansiyeli olduğunu biliyoruz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Holo videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.